Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Borsa yatayda gidiyor. Dün böyle gidiyordu. Birden 100 puan eksiye geçirdiler kapanışa doğru. Kararları belli olmuyor. Bugün ne yapıyoruz? Saat kaç saat şu öyle bir itibariyle 50 milyarlık işlem hacmi yapmış. 51 milyarlık. Bugün ne yapıyoruz? Endekse hemen bakalım. Kısaca ne yapacağını. Ondan sonra epeydir bakmadık. Kocaer Çelik'le Kuzey Boru'yu bir bakalım arkadaşlar. Kuzey Boru'yu hiç bakmadık. Elinde olan arkadaşlara belki faydası olur diye düşünüyorum. Şimdi önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırımcının kendi hür iradesi yaptığı bir iştir arkadaşlar. Biz yatırım danışmanı değiliz. Şimdi şuradan dönüyoruz BIST 100'e. Arkadaşlar BIST 100'ü ne yaptılar? CHP'nin davasının ertelenmesiyle beraber bam neredeyse yukarı doğru fırladı gitti. Sağlıklı bir yükseliş miydi? Değildi. Bana göre değildi. Bakın şunu aynısını yapıyor. Burada da yaptı. 1-2 gidecek. Eğer burada yukarı doğru ivmelenirse alü'yü lala. Ama şu tepeyi yaparsa bir düşüş trendi oluşturur arkadaşlar. Şimdi bugünkü kapanışı görmediğimiz için endekste net bir şey söyleyemiyoruz. Bakın şu kanalı yapmaya başlarsa şurada bunu şöyle de alabiliriz. Bakın şunu şöyle de alabiliriz. Sapmalar. Bunu çalıştırır, bunu da çalıştırır. Biz iki dip aldık. Kanal yaptığımızda basit olarak bu yavaş yavaş tekrar doldur boşalta doldur boşalta tekrar çıktığı seviyelere gelme ihtimali var arkadaşlar. Bu yine iyi bir barla bunun üzerine atar. Buradan tekrar şu tırmanmayı yapmaya başlarsa endeksi yukarı doğru götürecekler demek. Yoksa abi dostlar alışverişte görsün. Doldur boşalttan başka hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Endeksin görünümü bu. Şimdi dönüyoruz Kocaer'e. Kocaer'e bakıyoruz ara ara. Şimdi ne yapıyor? Şuralar pik noktalarıydı. Ben o kadar adamları gördüm ki yani uzman sıfatlı büyük büyük kurumlarda danışmanlık yapan Kocaer'de yırtına yırtına bir kaldılar şurada. Şuralarda %30 %40 kar yaptılar. Kocaer'de Kocaer. Tamam abi yani kötü bir kağıt değil.
Ama gitti ki ikili tepeyi yaptı. Boşalt babam boşalt. Burada bu kağıdı överken kıçı çıkan adamlar arkadaşlar burada da bu kağıdı boşaltıyorlar demeleri lazım. Yani direkt söyleyemez belki SPK açısından ama teknik olarak ima edip söylemesi lazım. Ey boşaltmaya başladı. Boşalttı, boşalttı. Nerede başlamış bakın arkadaşlar. 2024'ün 6. ayı. 2025'in 9. ayına geliyoruz. Şimdi bir yıldan fazla olmuş. Bir daha buralar ulaşma şansı olmamış. Yakın yakın gelecekte de yapar mı bilmiyoruz. Alır götürür, bir atı oraya getirir. O bizim dışımızda bir iş. O anormal işlerin ürünü veya spek ürünü. Şimdi bu kağıt ne yapıyor? 200 günlüğün üzerine attı. Bizim açımızdan avantajlıdır. Tekrar test ediyor. Sonra 100 günlükte oynuyor. Buralarda oynadı. Tekrar verdiler abi. Bu son yükselişte gitti. Şu mumu yaptıktan sonra çıkmak lazım dedim. Bakın ters dojiler yapmaya başladığı an kağıttan uzaklaştı. Şimdi ne yapıyor? Bu da 100 günlük, 20 günlük, 10 günlük EMA burada. Burada tutunmaya çalışıyor bugün itibariyle. Tutunabilir mi? Seans kapanmadığı için bir şey söyleyemeyiz. Benim vaktim yok akşam üzeri kapanışta çekmeye. Şimdiden çekmek zorundayım arkadaşlar. Onun için net konuşamıyorum. Döndürür yukarı gider bilemeyiz. Lakin eğer borsanın gücü düşer vermeye başlarlarsa zaten MACD'de de sıfır noktasını aşmış değil. Aşmış değil. Kağıt neşesiz. Bu yavaş yavaş tekrar 200 günlüğü kontrol etmeye gelebilir arkadaşlar. Gelmesi dünyanın sonu mudur? Hayır değildir. Büyük ihtimalle 200 günlüğün üzerinde tutacaklar gibi görünüyor. Epeydir de tutuyorlar. Bırakırlarsa ne olur? Bırakırlar, keyif onların. İlk gelecek olduğu yer şurası. İyi bir destek direnç noktası burası. Kaçmış? 11.75'ler 12'ler civarı. Orada bir daha bırakırlarsa sağlam bir destek direnç noktası şurada var. Aslında şurası da şurada kısadan dönmüş. Biz yine en minimumunu verelim. Bu 9.30 daha 9.5 civarı. Bilemedin 10'a kadar bırakma ihtimalleri olabilir. Ha kötü olur 5 lirayı da bırakırlar. Bu işin şeyi yok. Efendim defter değeri bu. Efendim bilançosunu baktık. Bu hissenin gerçek değeri, içsel değeri bu. Evet olabilir ama gün bırakırlar oraya gelir. Bunun adına borsa deniyor. Böyle yallam şop muhabbetlerde hiç şey yapmıyorum. Uzun vadeli yatırım yapacaksan, takip ettiğin elinde var olan bir kağıtsa, bir kağıdın gerçek değerini sen biliyorsan, borsa Anlık uluslararası operasyonlarla, para operasyonlarıyla borsa aşağı doğru çekiliyorsa sen iyi fiyattan yakaladıysan tabii ki alır yerine koyarsın. Ama bu kağıt buraya gelmez demek borsada mümkünatı yok. Böyle bir laf olmaz arkadaşlar. Hepsi palavra anlatıyordur. Olmaz, gelmez, bitmez diyen adamın ettiği lafı dinlemeyin. Benim görüşüm o. Ha benim yorumumu beğenmiyorsanız beni de dinlemeyin. Şimdi döndük. Kocaeli'yi bitirdik. Kuzey Boru'ya geldik. Kuzey Boru bir arkadaşımda da vardı. Yani o geldi şuralarda yakalandı. Haberimiz yok. Yapacak bir şey yoktu çünkü. Satmasını tavsiye edemezdim. Yakalandı, bekleyecek. Çünkü Kuzey Boru üretim yapan, iş yapan bir firma. Bir gün toplayacaktı. Ama bir yıldır elinde zararda tutuyor. Şimdi şu arkadaşın şöyle bir kanalı var. Ne yaptı? Bu hisse 6. ayda 200 günlüğün üzerine attı. Altı üstü artık altını bırakmıyorlar. Baktık bir kanal oluşmuş. Biz de bir kanalın içerisine bunu aldık. Önce bir dar banttaydı. Şurada. Ondan sonra geniş bant bir kanal. Bu kanal iyi bir kanal. Dar bant olursa takoz olur, kırar. Çok çabuk kırar. Yukarı doğru kırmaz. %80 aşağıya negatif olarak kırar. Bu kanal iyi bir kanal. Şimdi gitti. Bakın kanalın üst bandını ben bunu yeni çizmedim. Epeydir. Epeydir. Bu çizili duruyor. Şurada bir gitti. Tekrar altına gücü yok çünkü. Yukarı attığı zaman işi, rengi değişecek. Spek bunu istemiyor. Bugün itibariyle yine %2, 3, 4 artı yapmış. Üzerine çıkmaya çalışmış. Yine çıkamamış. Kapanışta ne olur bilmiyoruz arkadaşlar. Benim görüşüm yavaş yavaş oynaya zıplaya tekrar şuralara gelir. Buradan güç toplar bir daha yukarı doğru fırlarsa gayet güzel arkadaşlar. Bu sefer 18'lere doğru gider. 18'lere doğru gitmesi bunun, pardon, 20'lere doğru gitmesi yukarı doğru ivmelenmeye başladığı anlamına gelir. Şurada kısada 18'i görüyoruz. İyi mi? Gayet iyi. Yani sıkıntı yok. Yani Türkiye borsasında sıkıntı yok diyemiyorsun. Sabah uyandığında gece bir şey olmuş oluyor. Haydi vermişler. Bilemezsin abi. Yani güneyinde savaş var, kuzeyinde savaş var. Ekonomine sürekli dışarıdan çekilen bir operasyon var. İçeriden dışarıdan. Siyasi çalkantı var. Olmaz diyemiyorsun. Onun için bu hissenin gidişatı iyi arkadaşlar. Alsat yapmak isteyenler için bile alt banttan al, yukarı banttan ver yaptırıyor. Epeydir bunu yapmış. İlla yapacak diye bir kural yok arkadaşlar. Bayağı da süre almışız. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazın, cevaplayalım. Ben hisseyi gayet iyi görüyorum.
Sıkıntı yok. Çünkü artık bu düşüş trendinden bu hisse kurtuldu. Yani primini yapmadı. Şurada bam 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 yaptılar. Adamın kredi sıkıntısı var. Nakite ihtiyacı var. Çekti yukarıya tahtacısı. Verdi milletin eline, boşalttılar, sattılar. Parayı uygun maliyette şu an kullanıyorlar. Ama sonuçta bir hisse yukarı doğru götürmek zorundalar arkadaşlar. Kuzeyboru'nun durumunu pozitif olarak yorumlayabiliriz. Al sat tut diyemeyiz. Yaptığımız yorumdan siz ne çıkarım yapıyorsanız onu uygularsınız arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni, bir kelime de olsun yorum yaparsanız ben en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun, bildirim zilini tıklayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar. İyi tatiller.